Yaşam tarzını konuşalım. Şimdi konser yasakları, işte mesela Eskişehir'de yoga, kadınların parkta yoga yapmasını yasakladı valilik. Sonra kadınlar ama helal olsun. Türk kadın dirençli gitti. Daha kalabalık gittiler ve yasağı delik deşik ettiler. Valilik de ya biz yasak koymamıştık aslında diye açıklama yapmak zorunda kaldı. İçkiye, biraya, alkole çok yüksek zamlar geliyor. İşte Sayın Cumhurbaşkanı da açık açık söylüyor. Ya o kadar zam yapıyorum hala içiyorlar, yemiyorlar ama içkiye para veriyorlar diyor.
Şimdi ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu son lafı var ya, hani bu kadar zam yapıyorum hala içiyorlar diye.
Ne dersiniz bu? Evet. Aç kalıyorlar gene de içki alıyorlar diyor.
Sayın Cumhurbaşkanı'na verecek bir tane cevap var. Biliyor musun? Sana ne? Sen kimsin ya? Sen kimsin? Sen Cumhurbaşkanı olabilirsin. 83 milyonun hayatını yönetme hakkına sahip bir kişi değilsin. Bu insanların özgürlüğünü kısıtlama hakkına sahip değilsin. Bakın, ben tesadüfen gündeme geldi bu. Daha önceden de partideki arkadaşlarım da biliyor. Bu konuda bir çalışma da yaptırtmıştım. Çünkü çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yaşam tarzına müdahaleyi Sayın Cumhurbaşkanı zaten ağzından da açık açık söylüyor. Bu kadar zam yapıyorum. Senin bu kadar zam yapma hakkın yok. Bu kadar zammı sen içki içmeyi yasaklayamadığın için fiyatları yükseltip insanları içemez hale getirmeye çalışıyorsun. Bu insanların özgürlüğü. Bir kadeh rakısını da içer, bir şişe birasını da içer, şarabını da içer, viskisini de, vodkasını da içer. Ne istiyorsa. Sen insanların özgürlüğünü kısıtlama hakkına sahip değilsin. Şimdi ne oluyor bu fiyatlarla? Bu sefer sahte içki üretimi başlıyor. Apartmanlarda, merdiven altı denen yerlerde sahte içki üretimi var. Bana bir dostum söyledi geçenlerde. Kendisinin bir akrabasının tesadüfen katıldığı bir yemekte Adana'da 30 küsür kişi ölmüş ve gizlenmiş bu.
Ciddi mi?
Evet. Ve 9 kişi de ilaveten kör olmuş. Kör olan kişilerden bir tanesi bizim bir tanıdığımız diye anlattı o arkadaşım. Şimdi ve bu örtbas, ya bu dedim bu çok büyük bir olay. Bu patlamadı. Hiçbir yerde duymadım ben bunu. Bu örtbas edildi.
Ben de duyuyorum.
Gazeteci arkadaşlara duyurulur, araştırsınlar, baksınlar, gelen bilgi doğru mu değil mi teyit edebilirler. Yalnız demek istediğim
Yeni mi olmuş bu Cem Bey? Yeni mi olmuş bu?
son bir ay içinde, 1,5 ay içinde olan bir olay. Son bir buçuk ay içinde olan bir olay.
Bakalım ona, evet. Hı hı.
Bu arada işin şey tarafı şu.
Tamamen yasaklamaya yönelik olarak kullanılan bu zamları Genç Parti iktidarında biz bunu kaldıracağız. Ben buradan söz veriyorum herkese. Birada, rakıda, şarapta, vodkada, viskide, her türlü alkollü içecekte ÖTV sıfır olacak. Sıfır. ÖTV sıfır. Sadece KDV olacak. Artı satış için izin almanıza gerek olmayacak. Sadece kaymakamlığa veya vilayete veya belediyeye bildirimde bulunacaksınız. Ben içki satıyorum diye. O kadar. Bu özgürlüktür. İsteyen içer, isteyen içmez. Kimse kimseye zorla içki içirmiyor. Kimse de içki içmek isteyenin içme hakkını bunu saçma sapan vergilerle pahalılaştıraraktan zorlaştırma gibi bir çabaya girmeyecek.
Ama buradan
Bu yaşam tarzı özgürlüğüdür. Şimdi Sayın Erdoğan kendisinin geçmişte bu konuda nasıl toleranslı davrandığını unutmuş.
Hı hı.
Tamam mı? Toleransa davet ediyorum kendisini. Kimseyi itham edemez. Kimsenin hayatına karışamaz. Yaşam tarzına karışamaz. Yani bir bardak şarap içtiyse veya bir iki duble rakı içtiyse bir insan, bu onun keyfidir. Bu onun özgürlüğüdür. Sen bunu yasaklayamazsın. Türk kültüründe bu vardır. Yüzlerce senedir vardır. Ve bu yasak kalkacak. ÖTV gizli yasaktır ve biz bunu kaldıracağız. ÖTV içkilerde, alkollü içkide ÖTV sıfır olacak. Sadece KDV olacak.
Peki oradan oluşacak vergi kaybını nasıl telafi edeceksiniz Cem Bey? Çünkü içki üzerinde çok vergi var ve alkol.
Bakın vergi kaybı diyorsunuz da. Siz ilk önce bir bütçeyi çıkartın, bütçeyi yapalım. Onun üzerinden o karşılanır.
Hı hı.
Merak etmeyin siz. Vergi kaybı değil, vergi kaybı diye.
Peki.
Yani Şaban Bey, siz bir tane otoyoldaki %25 komisyonu kaldırın ortadan. Bakın nelere eşdeğer geliyor. Yani havaalanının 30 milyarında %25 komisyonu kaldırın da siz, havaalanındaki 20 milyar dolarlık soygunu kaldırın siz, kaç senelik sizin ÖTV'nize bedel gelir o. Bunlar çözüm değil. Bunlar ekonomik gerekçelerle konmuş vergiler değil. Bunu Sayın Cumhurbaşkanı ağzıyla itiraf ediyor. O insanların özgürlüğünü kısıtlamak amaçlı konulan vergiler bunlar. Anlatabiliyor muyum? Bundan dolayı bu ve inanın propagandayla bu sanki olmazsa olmazmış gibi bir şey yapıldı. Yok öyle bir şey ya.
Yok öyle bir şey.
Ya yani
Yani sonuç olarak biz bunun hesabını kitabını yaptırdım ben arkadaşlara. Bunu partide çalıştırdım.
Hı hı.
Bu 3 aydır da benim masamda duran bir projeydi. Günü zamanı bugün olduğu için bugün açıkladık. Bu böyle olacak. ÖTV tüm alkollü içkilerde sıfır olacak. Alkollü içki servisi yapmak isteyen lokantalar istedikleri gibi servis yapabilecekler. Alkollü içki satmak isteyen bakkal büfe istediği gibi satışını yapabilecek. Yaşam tarzına müdahale edilmeyecek. Yani konserlere müdahale edilmesi, şimdi millet konserlere müdahale edilmesine tepki gösteriyor. Göstermeseler bundan sonra şarkı sözlerine gelecekler. Bundan sonra sahneye çıkan sanatçının kıyafetine karışacaklar. Bunlar bir de bilinçli yapılıyor. Bunlar bilinçli yapılıyor çünkü bunu yaparaktan toplumda tansiyonu arttırmak ve gerginliği arttırmak istiyor. Ben bir sürü insanla konuşuyorum her gün Türkiye'de. Söylediklerini biliyor musunuz? Şaban Bey, nefes almaya ihtiyacımız var diyorlar.
Ne? Nedir?
Boğuluyoruz burada diyor vatandaş. Ekonomik şekilde boğuluyoruz. Baskıyla boğuluyoruz. Yargı korkusuyla boğuluyoruz. Polis korkusuyla boğuluyoruz. Boğuluyoruz burada diyorlar. Rejimin Türkiye'ye getirdiği, bu iktidarın rejiminin Türkiye'ye getirdiği nokta budur. Bana kimse yaşam tarzında müdahale etmiyoruz falan filan demesin. Herkes ediyor, herkes bunun farkında.
Ne?
Özgürlük gelecek Türkiye'ye. Ben özgürlükten yana olan bir insanım. Benim gibi düşünmeyen insanı da saygıyla karşılıyorum. Benden farklı düşünen insanı da saygıyla karşılıyorum. Biz onun için söylüyoruz. Sen, ben, biz Türkiye'yiz diyoruz. Genç Parti'nin sloganlarından biri bu biliyorsunuz.
Hı hı.
Biri özgürlük, zenginlik, hedef Avrupa Birliği. Öbürü de sen, ben, biz Türkiye'yiz. Bunu tekrardan inşa edeceğiz biz. Ben bunun için siyasette varım.
Evet. Cem Bey, bu yaşam tarzına bu şimdi konuştuğumuz müdahaleleri, işte içkiydi, işte parklarda şeyin yasaklanmasıydı, yoganın, kadınlara yönelik bu tür sosyal baskılar, neden yapıyorlar? İşte bir taraftan tarikatları hani devlet kurumlarına yerleştirmeye devam ediyorlar. Sizce, size göre yani kanaatiniz nedir? Erdoğan'ın kafasında
Cumhuriyeti bitirmek.
Efendim?
Cumhuriyeti bitirmek. Laik cumhuriyeti bitirmek.
Yani şeriat düzenini getireyim diye bir şey var mıdır Erdoğan'da?
Var tabii ki.
Samimi düşünceniz.
Var tabii ki. Var tabii ki. Bakın ben Erdoğan dediği hiçbir şeye inanmıyorum.
Hatırlarsınız 2002'de Deniz Baykal'la şeye çıktılar, seçim öncesi televizyona çıktılar, tartışma programı.
Uğur Dündar'ın programına.
Uğur Dündar'a çıktılar. Ne dedi? Taksim'e biz cami falan yapmayacağız dedi. Ben milli görüş gömleğini çıkardım dedi. Onun gibi bir sürü şeyler söyledi. Bugün Diyanet'in başına getirdiği bir adama bakar mısınız ya? Yüz karası. Yüz karası. Siz, evet siz bu cumhuriyeti bu milletin başına getiren, bu milletle birlikte bu cumhuriyeti kuran Atatürk düşmanlarını getiriyorsunuz.
Ali Erbaş diyorsun.
Niye getiriyorsunuz biliyor musunuz? Çünkü siz kendiniz gizli bir Atatürk düşmanısınız. Siz kendiniz bir cumhuriyet düşmanısınız. Onun için Atatürk Havalimanı'nı yıkıyor. Onun için yeni havalimanına Atatürk Havalimanı denemiyor artık. İstanbul Havalimanı. Niye? Ya o yere göğe sığdıramadığınız Abdülhamit, Allah rızası için biraz tarih okuyun ya. Biraz tarih okuyun be. Vatandaş okumamış olabilir, vatandaş bilmiyor olabilir. Siz Cumhurbaşkanlığına talipseniz, siz Cumhurbaşkanıysanız biraz tarihinizi bilmeniz gerekir. Duyunu Umumiye Abdülhamit zamanında kurulmadı mı?
Evet, evet.
Bütün vergiler, bütün vergilerin toplanması, bakın ben size yanlış eksik söylemeyeyim. 1881 damga, alkollü içki, balık avı, tuz, tütün ve ipekten alınan vergilerin tüm geliri iç ve dış borçlara ayrıldı. Bu Duyunu Umumiye verilen bütün vergiler. Bir ara öyle geliyor ki Duyunu Umumiye'de çalışan insan sayısı Osmanlı'nın Maliye Bakanlığı'nda çalışandan daha fazla. Ve o beğenmedikleri kurulan cumhuriyet var ya, o cumhuriyet o borçları pazarlıklarını yapıyor. İki defa tekrar yapılandırmasını yapıyor. Araya çünkü 1929 dünya krizi giriyor. Ve 1954 senesine kadar bu millet Türkiye Cumhuriyeti Devleti olaraktan Osmanlı sultanlarının, Osmanlı hanedanının, Osmanoğullarının borçlarını ödüyor. Yere göğe sığdıramadıkları Abdülhamit işte bu.
Evet. En büyük en büyük.
Palavrayı bıraksınlar. Ha, kendi özellikleri olabilir. Kendi hayranlıkları olabilir. Kendi idolleri de olabilir. Abdülhamit'in rejiminin sonunda Osmanlı bitiyor zaten.